Gökten rahmeti indiren, kuru toprağı dirilten, bilinmez sırrı bildiren, bugün ben bir güzel gördüm. Bilinmez sırrı bildiren, bugün ben bir güzel gördüm. Gayrı muhabbet yaptırmaz, başka bir yüze baktırmaz. Huri gılmanı aratmaz, bugün ben bir güzel gördüm. Huri gılmanı aratmaz, bugün ben bir güzel gördüm. Hem evveldir hem de ahir, hem batındır hem de zahir. Her an yaratmaya kadir. Bugün ben bir güzel gördüm. Her an yaratmaya kadir. Bugün ben bir güzel gördüm. Yere göğe asla sığmaz, İkram eder hiç boş durmaz. Söz kelamla tarif olmaz. Bugün ben bir güzel gördüm. Söz kelamla tarif olmaz. Bugün ben bir güzel gördüm.
Can içinde canan olan, gözlerimden daim bakan, beni zevkten zevke koyan, bugün ben bir güzel gördüm. Beni zevkten zevke koyan, bugün ben bir güzel gördüm. Geçemez kimse yerine, bayılırım ben sesine. Doyulmayan hiç seyrine, bugün ben bir güzel gördüm. Doyulmayan hiç seyrine, bugün ben bir güzel gördüm. Meydandadır değil saklı, beni sevdalara saldı. Aklımı başımdan aldı. Bugün ben bir güzel gördüm. Aklımı başımdan aldı. Bugün ben bir güzel gördüm. Hayran eden erdinç kulu, üfleyendir latif ruhu. Kalbime indiren nuru bugün ben bir güzel gördüm. Kalbime indiren nuru bugün ben bir güzel gördüm. Hayran eden erdinç kulu, üfleyendir latif ruhu. Kalbime indiren nuru bugün ben bir güzel gördüm. Kalbime indiren nuru bugün ben bir güzel gördüm. Hu.